Herkese merhabalar, iyi akşamlar. İnşallah bugün ses ve görüntüde herhangi bir sorun yoktur. İyi akşamlar, merhabalar. Hemen Instagram'dan da bu arada duyurayım ben beklerken. Nasılsınız, iyi misiniz görüşmeyeli? Yeni bir yıla girdik görüşmeyeli. Geçen hafta aslında canlı yayın yapıp yapmamak konusunda biraz kararsız kaldım desem yeridir. En son dedim ki bu hafta biraz dinlenelim. Önümüzdeki haftadan itibaren devam ederiz. Hemen Instagram'dan linki paylaşıyorum. İyi akşamlar, hepimize mutlu yıllar. İnşallah aynı heves ve devamlılıkla canlı yayınlara devam ederiz, katılım sağlarız diye düşünüyorum. Bugünkü videomuzda da aslında canlı yayında da egzersizlerde de yine üst sırtı hareketlendireceğiz. Geçen iki canlı yayın önce boynun ön kısmına, geçen canlı yayın biraz sırt, biraz boynun arka kısmına. Bugün izole olarak sırtıma çalışacağım. Yani omuz kaslarımı, sırt kaslarımı, boyun kaslarımı kullanarak oturduğum yerde sırt bölgesini güzel bir şekilde aktive edeceğim. Varsa üst sırtınızda ağrılar, varsa sırtınız, boynunuzda ağrılar, en azından o bölgelerdeki hareketlilikle birlikte o ağrıları azaltma şansı yakalayabiliriz diye düşünüyorum. Geldiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Birçok kişiye bildirim gidebilmesi için. Onun dışında umarım her şey yolundadır. Instagram ya da YouTube'dan neden bildirim alamadığınız konusunda çok bir fikrim yok. Ama YouTube için şunu söyleyebilirim. Aşağıda çan işareti şeklinde abone ol yazısının yanında bir çan işareti var. Ona tıklarsanız kanalla ilgili bütün bildirimleri aç seçeneğini tıklarsanız ücretsiz bir şekilde kanala atılan her videodan haberiniz olabilir. İyi akşamlar hepinize. Hoş geldiniz. Yaklaşık bir 30 saniye daha bekleyip başlayacağım. Dediğim gibi benim bütün canlı yayında odaklanacağım şey bugün kulunç ağrısı, üst sırt ağrısı, boyun, hafif de omuz bölgesine yayılan ağrılar olacak. Birlikte egzersiz yapacağız. Pelvik tabanla ilgili kanalımda egzersizler mevcut. Ben yavaş yavaş pozisyon almaya başladım. Tekrar söylüyorum. Geldiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Birçok kişi bildirim gidemedi diye, gelmedi diye aslında canlı yayınlara katılıp egzersiz yapamıyor. YouTube'un dikkatini çekerek bildirimleri gönderebiliyorlar. 30 dakika sonra da olsa en azından katılıp egzersiz yaparlar. Ben yavaş yavaş artık başlamak istiyorum. Öncelikle Hiç usanmadan söyleyeceğim ilk şey, eğer beni bu şekilde karşıya bakmış pozisyonda izliyorsanız sırtınız omuzlardan böyle bu şekilde öne doğru devrilmiş ya da düşmüş, kambur durmuş, karşıya bu şekilde bakıyor ve boyun bölgesini bu şekilde sıkıştırıyorsanız ilk yapacağımız şey şöyle bir karnımızı öne doğru yuvarlayıp hafif karın kaslarını sıkmayı akıl edip biraz da şöyle boynumuzu arkaya alıp önce kulak hizasıyla omuz hizamı şöyle aynı düzlem üzerine bir getirmeye çalışayım ki duruşumu yavaş yavaş kontrol etmeye çalışayım. Onun dışında ilk egzersizimde ısınma yapacağım. Biraz boyun bölgesini ve omuz kaslarını hissedeceğim. Bu hissedeceğim ağrı değil. O yüzden pes etmeden yapmaya çalışın. Ellerim ortadayken bir tanesi yukarıdan arkaya, bir tanesi aşağıdan arkaya gidecek. Yön değiştirecek diğeri. Her gidiş geliş bir olacak. 2. Aynı kolunuz yukarı çıktığında sayacağız. 10 tane. 3. Boynum çalışacak, sırtım çalışacak, omuzlarım çalışacak. 4, 5. Karın kaslarını sıkacağım. 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Kollarımı indirdim. Bir sırtımı yasladım, dinlendim. Şimdi bu egzersizde, ilk egzersizde bana şunu söylüyorsanız eğer, ben bu hareketi boyun ağrım yüzünden yapamadım. Hocam bir anda iki tarafa birden bir ağrı saplandı. Bunun nedeni maalesef o bölgedeki kuvvetsizlik ve o bölgedeki kasları gün içerisinde aktive edememek olabilir. Biz şu alanlarda, ev içerisinde olabilir, iş yerinde olabilir, iş yapmaya çalıştığımızda bu kaslarımız yeterince kuvvetli değilse çok şiddetli bir şekilde baş boyun ağrısı yaşayabilirsiniz. Şimdiden söylüyorum size. Hazırsanız ikinci seti yapalım. Bunun çözümü ne diyorsanız o bölgeyi düzenli bir şekilde çalıştırmaya devam etmemiz lazım ki biraz kuvvetlenebilsin. Doğru durduğum pozisyonda bir bir taraf, bir bir taraf. İyice omurgayı hareketlendireceğim. Bir biri, bir biri, 2, 3, 4, 5, 6. Sesler geliyor mu sırttan? 7, 8, 9, 10. Yaptım. Sırtımı ister yasladım, ister dik oturdum, bir dinlendim. Hala söylüyorum, bazılarınızda bu egzersizde iki taraflı çok yoğun ağrıya benzer bir kas yorgunluğu ortaya çıkabilir. 6. 7. tekrardan itibaren yapamıyorsak o bölgenin zayıflığı da boyun ve sırt ağrılarınızın kaynağı olabilir. O yüzden bu bize aslında biraz değerlendirme yöntemi gibi, muayene gibi bir egzersiz desem yanlış olmaz. Eğer bu bölgelerde 10 tekrar bile çıkaramıyorsak bir oturup düşünmemiz lazım. Bu kaslar bu kadar zayıfken başımın ağırlığını öne doğru attığımda nasıl taşıyacak? Başı üzeri bir şeyler alıp indirmek istesem, taşımak istesem nasıl taşıyacak? Dolayısıyla böyle bir istişare yapıp kendi içinizde eksiklerinizi tamamlamaya çalışın. 3. set yerine diğer bir egzersize devam edelim, çok vakit almasın diye. Eksikliğinizi fark ettiyseniz bu egzersizi ödev olarak da yapabilirsiniz. Şimdi sizden istediğim daha basit bir şekilde boynumu sıkıştırmadan bu şekilde hafif yerimde koşu, yürüyüş ne derseniz egzersiz olarak yapmak olacak. Neden? Şimdi bu bölgeyi biraz yorduk. Bazılarınızda tutulma benzeri bir ağrı olmasın diye hemen gevşeterek devam edelim. Problem yaşamayalım. 30 saniye boyunca sanki bir alana koşmaya çalışıyor gibi. Bakın karşıdan baktığınızda boynumu uzun görmeniz lazım. Eğer beni şöyle görüp boynumu göremiyorsanız, kendiniz de buna dahilsiniz tabii ki, o zaman bir problem var demektir. Ben mümkün olduğunca boynumu uzun tutacağım. Karşıya bakacağım. Dirseklerim şöyle bir arkaya gidip gelecek. Bazen böyle küçücük bir egzersiz dahi omuz bölgesini, sırt bölgesini, kulunç ağrısını ortadan kaldırmaya, o bölgeleri rahatlatmaya yeterli olabilir. Son 5 saniye. 4, 3, 2, 1. Şöyle bir kolları bıraktım, bir dinlendim. Az önceki yaptığınız egzersizdeki yorgunluğun ve o bölgede sanki böyle tutulacakmış gibi olan hissin hemen ortadan kalktığını fark edeceksiniz. Dolayısıyla sizden ricam, ikinci ve üçüncü seti bunu mutlaka yapacağız. Arada böyle egzersizlerle kuvvetlendirme yapıp o bölgeyi yoruyorsanız, böyle kolay egzersizlerle gevşemesine de fayda sağlarsanız hiç ağrısız bir şekilde seansı tamamlarsınız. Çok vakit almadan hemen ikinci 30'lukla devam ediyorum. Dik durdum, karşıya baktım. Boynumu kısaltmıyorum, kambur durmuyorum. Gevşetin sırtınızı. İyice dirsekler arkaya gitsin. Bu arada bir kolunuzun arkaya gidebildiğini görüp bir kolunuzun gidemediğini de fark edebilirsiniz. Eklemsel bir problem de olabilir. Böyle durumlarda birebir bir fizyoterapist o eklem hareket açıklığını kazanmak üzerine de çalışmak faydalı olur. Yine dinlendim. Sadece bir set kaldı bundan. Şimdi o ilk egzersizdeki o yoğunluk hissi tamamen ortadan kalktı. Üçüncüde de o kürek kemiği etrafı ve o bölgedeki kulunç dokuların hareketlenmesiyle birlikte daha da iyi bir rahatlama gelecek.
Çok yorucu olmadığı için çok uzatmak istemiyorum. Hemen 3. setle devam edelim. Duruşuma dikkat ettim. Boynumu mümkün olduğunca uzun pozisyona aldım. Dirseklerimi arkaya doğru alarak yerimde koşu mu dersiniz, yürüyüş mü dersiniz? Bazen dışarıda yürüyen kişileri gördüğümde bu tarz bir hareketle bir 15-20 saniye yürümenizin inanın omuz ve sırt ağrılarınıza fayda ettiğini de gözlemleyebilirsiniz. Dolayısıyla aklınıza gelirse ya Seher Hoca da bunu söylemişti diye şöyle bir kollarınızı savurun bir 5-10 saniye. 3, 2, 1. Yavaşça kollarımı bıraktım. Bir dinlendim. Çok güzel. Şimdi sırtımın hareketlenmesine devam etmek istiyorum. Ama biraz da gövdemi işin içine katayım. Biraz da belki de bel ve omurgamın hareket etmediği bir yönde omurgamı çalıştırmış olurum. Sizden istediğim oturduğum yerde hafif bir sola, hafif bir sağa bükülmek olacak. Gövde yanlarımı hissedeyim. Özellikle kambur duranlar. Burada omuzlarınızı şöyle bir arkaya alıp sırtınızı biraz daha sıkıştırmanızı isteyeceğim ki omurgamızda şöyle güzel bir hareketlenme egzersiziyle karşı karşıya kalsın. Ve bir tarafa büküldüm. Bir diğer tarafa. 1, 8 çift yapacağım. Gittim, oturduğum sandalyenin kenarından tutunuyorum giderken. Ağırlığımı oraya veriyorum ki gövdem daha çok bükülebilsin. 2, 3, 4, 5, 6. Gövdenin iki tarafından da sesler gelebilir. Ama bir tarafa daha çok bükülüyor, bir tarafa bükülemiyor da olabilirsiniz. 7 ve 8. Sırtımı sandalyeme yasladım, dinlendim. Sadece bir kez daha yapacağım. Bazılarınızda fıtık ve benzeri problemler ortaya çıkıyor. Bana söylenilenlerin içinde vereceğim ilk cevap şu olur sorulan sorularda da. Omurganız yeterince hareketlenemiyorsa, omurgamızın dönmesi lazım. Sağa sola bükülmesi, öne, arkaya gidebilmesi lazım. Bunları yapamıyorsa işte o zaman fıtık oluşma şansı var. Önce bu hareketleri bir tamam yapabilelim ağrısız. Yani ağrısız olmasa bile tam range'de gerçekleştirebilelim ki sonra fıtığın tedavisini düşünelim. Biz daha hareket edemiyorsak ya da fıtık başlangıcı varsa ilerlemesinin engellenmesini istiyorsak önce bu hareketleri tas tamam yapabiliyor olmamız lazım. Omurgamıza hareket açıklığı sağlamamız lazım. Hemen ikinci setle devam ediyorum. Gittim. Gittim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, son kez 8. Yaptım. Kollarımı indirdim, sırtımı yasladım, bir dinlendim. Çok güzel. Şimdi az önceki söylediğim hareketlerde bükülmeleri gerçekleştirdiğimize göre sırada uzanmalar ve hafif dönüşler var. Hafif sandalyenin önüne geleceğim. Bunu defalarca anlattım. Hiç pes etmem, merak etmeyin bu konuda. Uzanma egzersizi yapıp kürek kemiklerinin olduğu alanı hafif hareketlendirmeye çalışacağız. Nasıl yapacağız? Bir tarafa doğru uzandım. Bakın, kürek kemiğimin olduğu alanı şu itmeyle birlikte iyice içerideki o kulunç, belki yapışkanlık, artık nasıl tariflerseniz açarak ilerleyeceğim. Her iki taraflı 8 tekrar 2 set yapacağız. Hazırsak dik durdum. İyice sanki bir şeyi almaya çalışıyormuş gibi uzandım. İyice uzandım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, zorlayın omurganızı lütfen. 7, son kez 8. Yaptım. Hemen sırtımı yasladım. Bir dinlendim. Yapabildik mi dediğim versiyonuyla acaba? Ya hemen normalde soruları okumuyorum. Çok hızlı kayıyor ama şunu söyleyeyim. Dediğim sayılarda yapmak zorunluluğunuz da yok. Daha fazlasını da yapabilirsiniz. Çok rahatsız oluyorsanız daha azını da yapabilirsiniz. Yani aslında sayılar sizi değerlendirmeden online bir şekilde verilen sayılar tamamen size bağlı. Olması gerektiği gibi hafif nasıl aktive edebiliriz? Ben yaklaşık ortalama sayılar veriyorum gibi düşünün. Ama siz çok daha fazlasına ihtiyaç duyuyorsa bedeniniz bunu anlayabilirsiniz ve seansı kapattıktan sonra da yapabilirsiniz. Seans içerisinde de yani aslında o sayıları belirleyen siz ve bedeniniz. Ben görmediğim için ortalama sayılar söylüyorum. Aklınızda bulunsun. Hazırsak lütfen ikinci setle devam edelim. İyice uzandım. İyice gövdemi çevirerek uzandım. 1, 2, 3, 4, 5, iyice uzanın lütfen. 6, 7, 8. Yaptım. Yine bir dinlendim. Harikasınız. Bravo. Şimdi tekrar baş boyun bileşkesi ve omuz eklemine, omuz bölgesine geri döneceğim. Hızlı bir şekilde şunu yapacağız birlikte. Hafif ekranı yukarı almam gerekirse. Kollarım yanlardayken hızlı bir şekilde kollarım aşağı yukarı, aşağı yukarı. Bunu yaparken önemli bir detay ne? Kulaklarımın hizasından yukarı çıkıp kulaklarımın hizasından inmeye çalışacağım. Eğer hazırsanız. Bunu birlikte yapacağız. 12 tekrar, 15 tekrar arası. Birlikte 12 tekrar 2 set yapacağız. Yine bu bölgelere odaklanacağız. O bölgeler çalışırsa gevşeyebilir, gevşerse ağrılarımız azalır mantığıyla ilerleyeceğiz. Mümkün olduğunca duruşumu düzelttim. Başlıyorum. Uzandım, çektim. 1, 2, 3. Döndüğümde iyice sıkıştırıyorum sırtımı. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yaptım. Sırtımı yasladım, dinlendim. Birinci egzersizde çalışan kas grubu, hissettiğiniz yoğunluğunu hissettiğiniz kas grubunu şimdi tekrar hissettiniz mi? Hissettiysek merak etmeyin. O bölgenin hafif kuvvetlenmesine odaklanmaya çalışıyoruz. Bundan bir defa daha yapıp yine basit bir gevşetme ile o bölgedeki gevşemeyi sağlayıp böyle bırakacağız. <laughs> Korkmayın. Bu seanstan sonra da o bölgelerde hiç hayatınızda egzersiz yapmıyorsanız, evden çıkmıyorsanız, ev hanımıysanız, başı üzeri çalışmıyorsanız hiç biraz tutulmalar olabilir. Bu tutulmalar yaptığınız şeyin kötü olduğunu değil, o bölgelerin biraz zayıf olduğunu gösterebilir. Lütfen endişeye de kapılmayın. Hadi hazırsak başlıyorum. Dik durdum, karşıya baktım, uzandım. 1, 2, sırtımı iyice sıkıştırıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yaptım. Sırtımı yasladım. Bir dinlendim. Harikasınız. Şimdi yine 2 set yaptık. İsterseniz bunları iyi hissederseniz 3. setlerle devam edebilirsiniz. Yapacağımız egzersiz yine omuzu, sırtı böyle rahatsızlık hissinden uzaklaştırıcı bir egzersiz olacak. Hafif yan dönerek göstermek istiyorum. Sanki ellerimde hafif bir ağırlık var ve o ağırlığı aşağıya doğru atmaya çalışıyormuşum gibi. İsterseniz ayakta, isterseniz oturduğunuz yerden hiç fark etmez. Çok basit bir şekilde.
Kollarımı savuracağım. Hafif arkaya gidecek, hafif öne gidecek ama sanki elinizde bir şey var, bir yük var. Sanki o yükü öne, arkaya atmaya çalışıyormuşuz gibi. 10 saniye daha. 5, 4, 3, 2, 1. Kollarımı dinlendirdim. Belimi yasladım ve bekliyorum. Yine bundan da bir tane daha yapacağız. İyi dilekleriniz için de teşekkür ederim bu arada. Çok kibarsınız, naifsiniz. Umarım egzersizleri bu şekilde devam ettirirsiniz. Hazırsanız çok yorucu olmadığı için son egzersiz boyun bölgesini artık gevşetebildiğimiz için bir tane daha yapmak istiyorum bundan. Şöyle hafif bir kollarımı ister ayakta, ister oturduğum yerde sandalyenin yanlarında şöyle bir savuracağım. Dik durduğum pozisyonda. 10 saniye daha. 5, 4, 3, 2, 1. Kollarımı bıraktım. Sırtımı bir yasladım. Tabii biraz da belimi yaslayayım ve dinlendim. Geçmiş olsun hepinize. Ellerinize sağlık. Umarım sırtınızı, boynunuzu tam da şu bileşkeyi hissettiğiniz bir seans olmuştur. Sorularınız oluyor. Bu bir soru cevap canlı yayını olmadığı için arada egzersizlerin arasında cevaplayabildiğim kadarını cevaplasam da böyle durup da cevaplamıyorum, biliyorum. Canlı yayın bittikten sonra videonun altına yorumlar kısmında bırakın lütfen. Ben zaten videoyu kaydediyor olacağım. Hepinizin ellerine sağlık. Bugün de atlatmış oldunuz. İnşallah haftaya yine çarşamba günü, yine saat 21'de görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi geceler diliyorum hepinize. Hoşça kalın.